İyi akşamlar. Birebir beslenme ve diyet programı canlı yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Özkan Salman, filozofum ve düşünürüm ve şairim. Fakat bu birebir beslenme ve diyet programına bir aydır devam ediyorum. Kendi keşfettiğim ve uygulamaya devam ettiğim bu programdan çok memnunum. Sağlıklı kalmaya ve formu devam ettirmeye amacındayım. Yaşlılığı yavaşlatmak ve sağlıklı olmayı sürdürmek çabalarım içerisindeyim. Ve bu uygulamanın çok iyi olduğunu gördüm. Denemelerle ve bizzat şahit oldum. Zorluklar yaşadım. Fakat zorluklar aşılmayacak gibi değildi. Dikkat etmek gerekiyordu. Evet, bir ses kontrol yapayım arkadaşlar. Hemen ses kontrol yapalım. Gelen arkadaşları da bekliyoruz. Bakalım. Evet, aynen. Link vereyim programa katılmak isteyen arkadaşlar için. Hemen bir link verelim. Evet. Tamam. Evet, birçok arkadaşıma da haber verdim. Evet. Bir ay geçti. Ve bu programı bir ay uyguladım. Bizzat. 24 saat. Ve ne yediğimi, ne içtiğimi hepsini yazdım. Saatleriyle. Ve değerlendirdim. Aksilikler oldu. Zehirlenmeler yaşadım. Sindirimde sorunlar yaşadım. Ama onları tekrar etmedim. Hepsi birer ders oldu. Sağlıklı beslenmek için çok güzel bir yöntem olduğunu gördüm. Ve tavsiye için YouTube blog sayfamda yazdığım anda çok ilgi duydum. Çok ilgi duyuldu ve takipçilerim sağ olsunlar hala takip etmektedirler. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu uygulamalarımız devam edecek arkadaşlar. Birçok arkadaşımız da tebrik etti bu uygulamaya başladığım için. Çevremde arkadaşlarım tarafından ilgi görüldü. Yiğit kardeşim bu programı uyguladığını sevinerek söyledi. Ve birçok arkadaşıma da tavsiye ettim.
Tabii ki bu yeni olgu bir olay. Yeni beslenme tarzı hemen anlaşılacak, hemen uygulanacak kolaylıkta değil. Zamana ihtiyaç var. Ben devam ettikçe bu işin kolay ve düzenli, gerekli ve iyi olduğu anlaşılacaktır. Bir ay iyi bir zaman. Tecrübe, deneyim için güzel bir zaman. Gördüğünüz gibi bir ay sonunda başardım ve devam ediyorum. Bu bitiş değil, yeni başlangıç. Zaman geçiyor dostlarım. Zaman biz fark etmeden geçiyor gidiyor. Ve zamanla anlaşmamız gerekiyor. Zamanla dost olmamız gerekiyor. Bunun en iyi yolu sağlıklı olmaya kalmak. Sağlıklı olmaya kalmaya devam etmektir. Zaman bizim için kötü bir olgu değil. Zaman geçer, yaşlanırız, yaşar ve ölürüz gibi kavramlar tarihsel olarak var muhakkak. Ama zamanla anlaşabilmeliyiz. Zaman bizim düşmanımız değil. Sağlıklı olmak için inceleme, araştırma yapmalı ve sağlıklı beslenmeliyiz. Dolayısıyla benim ortaya çıkardığım bu yöntemin çok faydaları var. Ve bunları teker teker yaşadıkça, uyguladıkça sizlere zaten sunacağım. Blog sayfamda ve bu YouTube kanalında canlı olarak size sunacağım. Ben kaç yaşındayım dersiniz? Bakın, nüfusumda yaşlı değilim. Bu birebir beslenme yöntemiyle bir ayda büyük değişimler gördüm kendimde. Enerji bakımından, yağ yakımı, kilo verme konusunda veya kilo alma konusunda çok tecrübeler yaşadım. Ve en son biraz reklam gibi olacak ama Atomy markalı cilt bakım ürünlerini denedim. Bakın karşınızda bedensel olarak sağlığım birebir beslenme ve diyet programına borçluyum. Ama ışıl ışıl parlamak, genç görünmek, sağlıklı görünmek de bir desteğe ihtiyacımız var. Bu da Atomy Cell Aktif Absolut ürünleri gayet denedim. Bir hafta boyunca denedim ve başarılı olduğunu gördüm. Siz de şahitsiniz. Bunun reklamını çok sık yapmayacağım. Çünkü programımız sağlıklı beslenme ve diyet programı arkadaşlar. Bu ürün bize destek olarak bulunacak. Asıl bedenin sağlıklı olması, dinç olması önemli götür biliyorsunuz.
Yardımcı unsurlar, ürünler de tabii iyi olmalı. Bize destek olmalı. Tıpkı gıdalarımız gibi doğal olmalı, yan etkileri bulunmamalı ve amaca doğru hizmet etmeli. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl parlıyorsam bunu Atomy Absolute Cell Aktif ürünlerine borçluyum. Ama vücudumun sağlıklı, sindirimin sağlıklı işlemesi ve enerjiyi tutup harcamak, yeterince harcamak sayesinde ise nereden geldiyse birebir beslenme ve diyet programından gelmekte arkadaşlar. Hemen yorumlara bakalım. Eğer yorumlar olursa da cevap vereceğim. Sorularınız olursa size döneceğim, cevap vereceğim. Evet, şimdi <clears throat> uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen özetle yazdığım notlara değiniyorum. Birebir beslenme diyet yöntemi programı ilkeler. İlkeler belirledik arkadaşlar. <clears throat> İlkeler belirlememizin amacı, bir çayından yudum alayım. İlkeler belirlememizin amacı programımızın net bir şekilde çevre sınırlarının nasıl olması gerektiği konusunda bilgi vermesi yönünden gereklidir. Bu yöntem ve programımızın ilkelerini açıklıyorum. 1. Besin alımından ağız bölgesini birinci sindirim. Bu bölgemiz birinci sindirim arkadaşlar. Mideye ikinci sindirim. Tabii ağızla mide arasındaki boğaz kısmı da yine birinciye ait oluyor. Mide kısmımız ikinci sindirim bölgesi. İnce bağırsak, ondan sonra gelen ince bağırsak bölgesi üçüncü sindirim. Kalın bağırsak bölgesi ise dördüncü sindirim bölgesi oluyor. 2. Besinleri tek ve yalın biçimde almamız lazım. Yani tek tek almaya gayret etmemiz lazım. Çorba mesela bakın. Tek çorba içmemiz gerekiyor. Kolay, iyi bir sindirim için, sağlıklı bir sindirim için. Yoğurt tek olarak almamız, ayran tek olarak, süt tek olarak almamız, hızlı sindirimli besinleri bir arada, süreli sindirimli besinleri de bir arada almaya dikkat ediyoruz. 3. Alımda birinci sindirim olan ağızda iyice çiğnemek ve parçalamak. Evet arkadaşlar, çoğu kişinin dişlerini kullanmadığını tahmin ediyorum. Ben de öyleydim. Önceden kullanmıyordum. Yeterince yumuşamış ve parçalanmış hissettiğimizi hemen yutuyorduk. Lezzetliydi. Bir an önce ikinci kaşığı almak için birinciyi gönderiyorduk midemize. Ama bakın, böyle olmamalı. Sakıncaları var. İyice çiğnenmemiş ve öğütülmemiş besinler mideye yorgunluk yapmakta. Sindirimi geciktirmektedir. O nedenle iyice çiğnememiz gerekiyor.
Dişlerin hakkını verelim arkadaşlar. İyice etler, özellikle hamur işleri, et, bunlar özellikle çiğnenmesi gerekiyor. Sindirimin daha kolay, hafif olması için bu gerekli arkadaşlar, zorunlu. Bunu yapmazsak mide sindirim sistemimiz iyi çalışmaz, hızlı çalışmaz, gerekli ölçüde çalışmaz, uzar. Bu da yorar, bedeni yorar. Ona dikkat edin arkadaşlar, ilkelerden. 4. Alımdan sonra başka beslenme yapmamak, alım yapılmış besinin birinci ve ikinci ve üçüncü sindirimde tamamlanmasını beklemek. Alım yaptıktan sonra arkadaşlar ikinci bir alım yapmamak gerekiyor. Tabii bazı tamamlayıcı besinler olabilir. Tabii bu kural kesin %100 değil. Genel için, genel durum için. Bir besin aldıktan sonra arkadaşlar birinci sindirimden geçtikten sonra ikinci sindirimi de takip etmek midede. Üçüncü sindirim ince bağırsağın tepkisini de almamız gerekiyor. Karar verici ince bağırsaktır. Bir ürünün, bir besinin sağlıklı ve normal olduğunu ince bağırsak karar vermektedir. Çalışmalarımda bunu gördüm. Evet, notlara bakıyorum. Evet, Aziz'im gelmiş. Hoş geldiniz Recep Bey. Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olasın. Evet, sonra bu sindirimi tamamlanmasını beklememiz iyi olur arkadaşlar. İnce bağırsaktan onay geldiği anda beslenmemiz sağlıklı bir şekilde yürüyor demektir. Artık kalın bağırsağı takip etmek biraz uzmanlık istiyor. Ben bu konuyla da ilgileniyorum. Ama bizler genel çoğunluk olarak ince bağırsağın işaretlerini dikkat almalıyız, sinyallerini dikkat almalıyız arkadaşlar. Evet. Altıncı ilkemiz besin alım miktarı belli oranı geçmemeli. Evet. Mesela bugün bu akşam ben etli kuru fasulye yedim ve bloğa da yazdım. Bir tabak. Ekmek yok. Yanında ayran yok. Yoğurt yok. Ve iyice çiğnedim. Şu anda bakın aç değilim. Karnım tok ama hafifim. Ağırlık yok. Bir tabak kuru fasulye aslında ağırlık yapar. Zor besindir. Kuru fasulye de zor besindir. Et de. Kaynamış eti zaten önce kaynatıp da yemeğe ekledim zaten. Ama bakın hiçbir şey yememiş gibiyim. Bunu nasıl başardım? İyice çiğneyerek etleri özellikle parçalayarak gönderdim ve ağırlık hissetmiyorum. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Evet.
Oran, oran, oran bir tabak. Eğer onun yanında ekmek yeseydim, yoğurt ve ayran içseydim şu anki rahatlığımı bulamazdım. Yine midem gurul gurul çalışıyor olacak ve ağırlık yapacaktı. Ama şimdi çok hafifim arkadaşlar. Devam edelim. Diğer ilkelerimize 7. Yine bir bakalım arkadaşlara. Evet. Evet, 7. ilkemiz besin alımlarında öncelik lezzet ve keyif verici tatlar değil arkadaşlar. Bunu tarih yapıyoruz. Tarihe bırakıyoruz. Bedene faydalı ve sindirimi kolaylaştırıcı ve süresince gerçekleşebilmesi, aksatmaması sağlayan besinler olmalıdır. Zaten bu sağlıklı ve taze besinler, sıcak besinler ince bağırsaktan 10 ay geçtikten sonra zaten keyif alacaksınız. Birinci ilk izlenimde, ilk tatta, ilk kaşıkta, çatalda aldığınız besin keyif ve haz taşımamalı. Amaç o olmamalı arkadaşlar. Onu sindirime yolladıktan sonra ince bağırsağa ulaştığından itibaren geri bildirimine bakılmalı. Eğer sindirim ince bağırsak onaylıyorsa artık lezzetli ve keyifli olduğunu rahatlıkla devam ettirebilirsiniz. Tabii ki lezzetli ve keyifli olmasını hepimiz istiyoruz ama bu birinci olay değil. Önceliğimiz o değil. Önceliğimiz bedene faydalı, sindirimi kolaylaştırıcı, süresince gerçekleştirebilmesi sindirimin ve aksatmaması üzerine besinler ve şekiller olmalı ki sonraki gelecek lezzet ve keyif tabii ki bunun tamamlayıcısı olacaktır. Evet, 8. ilkemiz arkadaşlar. Koku, tat, görüntü olarak besinleri testten geçirmek, öyle alım yapılmalıdır. Gözümüzde görüyoruz. Görüntü, koku, tat. Hemen bulduğumuz gözü kapalı almıyoruz arkadaşlar. Kokluyoruz, görüntüye bakıyoruz ve hafif tat alıyoruz. Kontrol ediyoruz. İlk şeyden geçtikten sonra ve burada sorun varsa almayın arkadaşlar. Ben idare ederim, midem sağlamdır, bunu öğütürüm. Sakın. Çünkü yorarsınız. Yan etkileri, yorgunluk, sindirimdeki aksamalara neden olabilir. Bozuk ve bayat gıdalar sizi rahatsız edecektir. Bile bile lades demeyelim arkadaşlar. Almayalım. 9. Alımı yapılacak ve hazırlanacak besinlere katkı besin çeşitlerini ekleme en az ve gerekli ölçüde yapılmalıdır. Ben mesela bakın mercimek çorbası yaptığımda katkı çok az yaptım.
Çok iyi oldu. Yağ ve tuz ekledim sadece mercimeğe. Başka katkı eklemedim. Sadece mercimek tadını alabilmek için yaptım bunu. İlk tecrübe biraz sulu yaptım. Orada bir tecrübesizliğim oldu. İlk malzeme yönünden. Sulu oldu biraz. Daha rahat tükettim. Ama lezzet bakımından biraz düşük oldu. Ama su, mercimek oranını ayarlasam bir dahaki tecrübe edeceğim tabii ki. Tam kıvamında mercimeğin tadını almamız gerekiyor. <clears throat> Bunun gibi temelde ek besinler koyuyoruz. Kuru fasulyenin yanında mesela bakın soğan, biber, domates, salça, sarımsak katmamız gerekiyor. Bakın bazı temel konuları değiştiremiyoruz. Onun lezzeti orada ve besleyici tarafı. Ama birçok böyle gerekmeyen birleşik besinler var. Bunları almamaya çalışalım arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar ek besinleri azaltmaya çalışmamız gerekiyor. Yağı az kullanmamız lazım. Tuzu az kullanmamız lazım. İlla ki tuzu almak, bakın gözünüzde attığınız az bir tuz. O yeterlidir. İlle yemekte tuz gelmedi, çok az deyip daha da tuz eklemek sakıncalı arkadaşlar. Yemek sırasında yapılınca tuzu atılan tuzu yeterli bulmalısınız. Yağı da öyle. Yağı bunun yağı yetersiz, az kalmış. Tadımda öyle görüyorum. Biraz daha yağ ekleyeyim demeniz sakıncalı oluyor arkadaşlar. Fazla kaçıyor ondan sonra. Az olması daha iyi. Siz onu bilin. Bu yemekte tuz var. Ama dilim almıyor. Almasın. O alacak ince kıvamda değilsiniz o anda. Aç olsanız, çok aç olsanız onun tuzlu olduğunu görürsünüz. Evet arkadaşlar. 10. Besin alımlarının tüm sindirim aşamalarını takip etmeye çalışmalı, etkileri ve sinyallere dikkat alınmalıdır. Evet, bu konuda ince bağırsağın karar verici merci, son aşama karar verici merci olduğunu söylemiştik. Takip edelim. Midemizin tutumu, sindirim, ince bağırsağın tutumunun geri bildirimini aman dikkat edelim arkadaşlar. Ben yaşadım tecrübeyi. Birkaç tecrübe yaşadım ve blog sayfamda yazdım. Evet arkadaşlar. Ve programımız devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bendeniz bu programı uyguluyorum. Bir ay oldu ve devam edeceğim. Ve sizleri de takip edin lütfen ve yapmaya çalışın. Uygulamaya çalışın. İyi bir program, iyi bir beslenme ve diyet programı. Evet arkadaşlar, buradan Yiğit kardeşime, Azim Recep Bey'e, Ece arkadaşımız Ece sağlığına dikkat ediyor, beslenmesine dikkat ediyor. Kilo ayarlarına bilgisiyle, görgüsüyle bu konularda bilgileri var. Onlara selam söylüyorum buradan. Arif Başkan'a, Üstadım Yusuf Bey'e, Veli'ye, Azim Veli Bey'e ve birçok arkadaşıma Destekleri için Hülya Hanım'a buradan destekleri için, iyi geri bildirimleri için teşekkür ederim. Ve bundan sonra da tekrar diğer bir kısa canlı yayınlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıklı olun, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere tekrar.